Arkadaşlar biz dönüş yolunda bu üzücü hadiseyi, bu kaza meydana geldi. Ondan sonra havaalanına geldikten sonra Sayın Cumhurbaşkanımızı uğurladık ve biz Efkan Bey'le birlikte hastaneye geldik. Azerbaycan Sağlık Bakanımız Teymur Bey hastanedeydi zaten. Büyükelçimizle birlikte buradaki doktorlardan, başhekim arkadaşımızdan bilgi aldık. Bu bilgi çerçevesinde Allah'a şükürler olsun ki ciddi bir durum yok. Şamil Bey'i gördük. Şamil Bey'le konuştuk. Binali Bey'in istirahati devam ediyordu. Onu da birazdan göreceğiz. Hekim arkadaşlarımızın söylediği şeyler herhangi bir şekilde hayati tehlikesi olan herhangi bir durum yok. Allah'a şükürler olsun durumları iyi. Türkiye'den bir ambulans uçak yola çıktı. Birkaç saat içerisinde burada olacak. Eğer denirse ki buradaki hekimlerimiz, doktorlarımız durum stabildir, buradan ayrılabilirsiniz derlerse o şekilde ambulans uçakla birlikte Türkiye'ye geçeceğiz. Ama derlerse ki biraz daha gözetim altında bulunması gerekiyor hastalarımızın, o zaman tabii ki buradaki doktorlarımızın tavsiyesine uyacağız. Şu anda gözüken durum, Sayın Bakanımızla da beraber değerlendirme yaptık. Biraz evvel yine durumları gayet iyi. Allah'a şükür ciddi bir sıkıntı gözükmüyor. Ama tabii ki sabaha kadar gözetim altında tutmak istiyorlar. Tedbir gereği ihtiyaten bunu yapmak istiyorlar. Tabii ki biz de doktorlarımızın tavsiyesine burada uyacağız. Biraz evvel Sayın Cumhurbaşkanımıza bilgi verdik. Kendisi yakın bir şekilde bilgi alıyor. Durumla ilgili olarak söyledik. Biz Efkan Bey'le birlikte Binali Bey'in, Şamil Bey'in iyileşmesine kadar burada kalacağız. İnşallah onlarla beraber en kısa zamanda döneceğiz. Her ikisinin de durumu iyi. Koruma arkadaşımız Oğuzhan'ı da gördük. Oğuzhan'ın da durumu gayet iyi. Şoför arkadaşımız, Azeri bir arkadaşımız, onun durumunun da iyi olduğunu biraz evvel bize söylediler. Dolayısıyla burada ilk baştan itibaren Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev, Sayın Sağlık Bakanımız, bütün doktorlarımız, burada başhekimimiz dahil Türkiye'den mezun olan doktor arkadaşlarımızla tanıştık. Hep beraber yakın bir şekilde konu takip ediliyor. Biz de aldığımız bu bilgiler çerçevesinde daha bir ferahladık. Allah'a şükürler olsun, şu anda durumları iyi. İnşallah tez zamanda sıhhatlerine kavuşacaklarını düşünüyoruz.
Efendim, taburcu olmalarına ilişkin yarına yani bir süre verilmiyor değil mi?
Şöyle, yani bugün tabii o doktorların kendi değerlendirmesi, bugün itibariyle gözetim altında tutmak istiyorlar.
Tam olarak şimdiye kadar yaptıkları tetkiklerde herhangi bir sorun görmediler. Ama tabii kazaya bağlı, çarpmaya bağlı olarak bir istirahat etmeleri gerekiyor. Bir takım ufak tefek şeyler olabiliyor. Ama onun dışında bütün yaptıkları ilk tetkiklerde yoğun bir şekilde her şeyi taradılar. Herhangi bir sıkıntılı durum görmediler. Dolayısıyla buna karar vermek için sabaha kadar bu süre bir gözetim altında ihtiyaten tutulacaklar. Ondan sonra sabahleyin tekrar yeni bir değerlendirme yapılacak. Yani telaş edecek, herhangi bir şekilde bir sıkıntı oluşturacak bir durum olduğu kesinlikle değerlendirilmiyor. Biz de aldığımız bu bilgiler çerçevesinde daha bir mutmain olduk. İnşallah tez zamanda sıhhat diliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev'le beraber geldik uçakla. Kendisi de sağ olsunlar çok yakından ilgilendi. Teymur Bey bakanımız burada. Bütün arkadaşlarımız burada. Arayan soran herkese çok teşekkür ediyoruz. Hepimize geçmiş olsun. Allah herkese esirgesin, herkese sağlık versin. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, herhangi bir şekilde hayati tehlike durumu yok. Gözetim altındalar ve Türkiye'den ambulans uçak Azerbaycan'a yol alıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da 23.25'te yurda döndü. TRT Haber'de gece bakışı saat başında devam edecek.